Selamlar chat, hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir hemen beğeni paylaşımlara yüklenelim. Sesi var Abdullah abi sen dedin diye erken açtım bak. Yeni gelen bir M24'ümüz var. Sizlerle birlikte onu açacağız. Hemen çevirmeye geçelim o zaman sizlerle. Şöyle bir M24'ümüz gelmiş. Gösteriyorum. Bir tık yavaş ilerleyeceğim. Hemen gösterdim falan. Hemen şimdi <laughs> açılışa başlamayalım. <laughs> Azıcık yavaştan. <laughs> Aleyna abla daha ne kadar dans edeceğim. <laughs> Aleykümselam Seydi, hoş geldin. Böyle bir M24'ümüz gelmiş ve öldürme mesajı da böyle. Açıkçası ben beğenmedim, yalan yok. Ama hiç yoktan iyidir diyelim. Fena değil. <laughs> Sizlerle birlikte başlayalım mı kutu açılımına, ne diyorsunuz? Umut abi hoş geldin. Ya iyi bir materyal de kasarsak fena olmaz bence. Bakalım şans değeri nasıl acaba? Oo, aynı klasik sandık. Bende bu çanta var ya. Bu çanta var bende. Ben hesapta vardı. O zaman yapıştırıyorum abi ilk onlu. <laughs> Bakalım ne gelecek. Bakalım. Ve ilk onludan çıkar mı diye düşünmedim değil. Böyle bir dönünce ilk onlumuz boş çıktı. Böyle bir M24'ümüz var. Gelişmiş sureti. Bunun yağma sandığı yok. Dürbünü takılması falanı fistanı. Hiçbir şey yok. Ölüm duyurusu böyle. Nihaisi güzel. Yani nihaisi resmen normal bir M24 gibi. Mesela Firavun M24 var. Bir de bu M24 var. Ama Firavun M24 daha güzel açıkçası. Neyse. Bizim bununla işimiz yok. <laughs> Materyal de vermiyor Serhat abi. O da bir sıkıntı. İlk onluyu çevirdik. Gittik laboratuvara. O zaman yapıştırıyorum ikinci onluyu. Kübra abla hoş geldin. Evet. İlk onludan tavayı verdi. Aa. <laughs> Tava ne kadar güzel acaba. Tavaya bakacağım. Tavaya bakacağım. Merak ettim tavayı. Pembiş pembiş. Bu da pembe. Beryl'a uydu. Fena değil. <laughs> Tamam neyse. Hemen geri dönüyorum. Bir onlu daha. Aha. Ay yanlışlıkla premium'a basıyordum bak. Vallahi <laughs> yapıştırdım bir oyun. Onlu daha. Oyun daha ne ya? Bakalım. İlk onludan vermesi yok mu be? Yok abi, boş yani. Var ya, gereksiz yani bu kutu.
Geç yaptım. Hadi be, ver bize bir Aa Allah <laughs> var ya. Direkt aldım. Talha abi hoş geldin. Kaçıncı onlu? Dördüncü onlu mu abi? Dördüncü onludan M24'ü aldık abi. Temiz bak. Çok temiz bir M24. Tamam, bir seviye. Materyalim de yok abi. Şöyle göstereyim. Fıs. <laughs> Ya boş, böyle bırakıp gidebiliriz. Yayını kapatıyorum arkadaşlar. Buraya kadardı. <laughs> Bugün doğru düzgün bir şey olmayacak ama çıkarmayanı dövüyorlar can zaten. Bastım bir onlu daha. Şans çubuğu doldu şu an. Geç yapıyorum. Ne vereceksin, ne vereceksin? Aha, kıyafetin üstünü verdi. Ha, bana materyal lazım da neyse, şans çubuğu boya çıkmaz inşallah. Buz 7 seviye yap bari. <laughs> Bakalım. Abi aha, materyal verdi. Güzel. Nice. Bir materyali aldık. Bir onlu daha açayım mı? Açayım. Aç. Materyal lazım. Yusuf abi hoş geldin. Yok vallahi bomboş, yemin ediyorum var ya. Boş ya, komple boş. Dönüyor dönüyor duruyor abi. Dönüyor dönüyor duruyor. Yok böyle bir çark. Bir şans çubuğu daha dolduralım. Bastım. <laughs> Geleyim mi DC? Buz yedi herkes diyor ya. Abi yok vallahi. Materyal vermiyor ya. Vallahi. Benim buz bir de 5 Yusuf abi, 7 için var ya. Bu 8000 UC'den bir 5-10 defa daha basmam lazım demek. Nur hoş geldin. Yani o yüzden basıyorum. Biri bu kardeşim oyunda ya. Bak ya. Basıyorum, basıyoruz bakalım. Ne verdin abi? Ver bize bir materyal falan. Lan dur şimdi. Aha, altını verdi, bir de bir materyal. Yine tava verdi. Lanet olsun böyle şans var ya. Buz 6 değil. Yusuf abi buz 5. Bakayım. Bak. Ya bir dur dur, sal beni, sal beni. Benim buz ya var ya. Buz 5 abi, ne altısı? Nerede altı? Nerede o günler? Aha, yine premium'a basıyordum. Basalım bakalım ne verecek. Kuyuk abdest.
Ver lan.
Can biraz askeri falan açsana kardeşim.
Kask verdi. Yüksek sadakat kaskı. Bayağı güzel bir kaskmış. Bu bence buradaki kask. Harbi biz bir niye şansı kırmak için askeri maskeri açmıyoruz abi? Dur, 9 tane şey oldu. Klasik oldu. Klasikler kalsın, 10 olacak birazdan. 10'lu yapıştırırız klasik. Askeri sandık açacağım. Çünkü çok çöp gidiyor abi. Böyle bir şanssızlık olamaz. Oha. <laughs> Gözlük çıktı ya. Direkt. Quick abdest mi almamız lazım bizim abi? Hemen bir quick abdest yapıştıralım. Dur, UC merkezine değil. Şuraya gel. Quick abdest alacağız. Tıkla diyor. Eyvah, ben abdest almayı da bilmiyorum arkadaşlar. Evet, abdest aldık tam. <laughs> Bastım, şans çubuğu doldu. Bakalım. Şans çubuğu dolmadan bir tane verse güzel olacak abi. Yok yani materyal vermiyor. Çark mark kutu. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şans çubuğu. Basıyorum. Eyvah, materyal. Okey, güzel. Bir dakika şimdi. Bakacağım. Kaç materyal oldu abi? Bunlar değil lan. Buz da değil. Konuşmayı da unuttum. 2. Bu en fazla 3 oluyor. Bize 2 materyal daha lazım. Devam. <laughs> Ben korkarak mı basıyorum? Abi haklısın. Yalan yok. Korkuyorum. Çünkü vermiyor. Yani ben senin gibi çatara çıtara geç yapsam var ya, üf, işimiz var. Materyal versin abi. Tek isteğim materyal bak. Dur lan, onlu bir klasik açacağım. Birikti zaten.
Can hadi iki materyal daha çıkar.
Basıyorum abi. Onlu klasik yok mu buz diyarı vermesi? Tekli açtım. Allah kahretmesin beni ya. Yanlışlıkla tekli açtım. Böyle bir şey olamaz. Basıyorum. Onlu. Müzik mi? Ya Abdullah abi dur, ne müziği, gözünü seveyim ya. Ne verdin? O kadar çok döndü ki ben tahmin edemedim ne verecek diye. Basıyorum. Geç yapacağım. Ama materyal ver bak. Yalvaracağım şu kutuya bak. Gene kask verdi. Tövbe tövbe, bastım. Ne verdin? Aha vallahi materyal. Bak ben geç yapınca materyal veriyor abi, temiz. Basıyorum. Çok hızlı ilerledik lan. Bir anda 4-5 onlu bastık. Bu böyle olmaz. Bu şartlar altında çalışamayız. Ne verdin, ne verdin? Bir materyal ver, biz çıkalım buradan, bırakalım bu çarkı.
Gönder. Bir dakika. Şimdi basacağım klasikleri. Bir dakika arkadaşlar. 10 tane klasik sandık. Bir tane tekli. Esra hoş geldin. Şunu geç yapayım da. Allah Allah. <laughs> Her şey dönünce ben bir heyecanlanıyorum. Bastım onunla abi. Yok mu lan bir buz <laughs> vermesi? Yok tamam. Çok fazla gaza geldik. Buggy verdi klasik. Klasik ne verecek? Klasik paraşüt verdi. Klasik boş. Okey. Tamam. Bak bize şans çubuğu dolmuş. Son onlumu bastım bu arada fark ettiyseniz. Bundan materyal vermesi lazım abi şu an. Hadi be. Aha vallahi verdi. Bir tane M24 aldım. Çok güzel be. Tamam, M24'ü dörtledik. Nice. Şu şans çubuğunu da açayım. Bir tane de buradan ver. Tamam güzel. UC'miz bitmiştir arkadaşlar. Şöyle 5 tane materyal var. Bak 5 materyal. M24'ü 4 yapabiliyoruz. Bak gidiyor <laughs> gönlümün efendisi. Buzu hiçbir zaman 6 yapamayacağım sanırım. Neyse buzu karıştırmayalım. M24'ü 2 yapalım şöyle. Şöyle 3.
Can premiumları da açsana.
Şöyle 4. Buz 6 yok ya, ne buzu. Premium 4 tane var da bende. Premium mu açsak bir de? Ne bileyim. Premium aç. Ya Yusuf abi sal buzu sal. Boş ver buzu, başka zaman yaparız. Açıyorum premiumları. Senin ben. Yusuf abi sakın ha sövme. Dayım premiumları da açtırttı sağ olsun. Biriktiriyordum ne güzel ya. Bitti. Bu kadar. Bakayım. Aynen. Şimdi şu M24'ü denememiz yok mu arenada abi? Bence var.
Scored for the first time!
Şimdi bir tık M24 şov yapmamız lazım ki öldürme mesajını görelim. Eyvah, adamda SKS var. Bu gitti. Ay ne güzelmiş lan. Baba baba. Aa yedi. Yedi yedi.
The blue team.
Ay. Ay onu da vurdum.
Öldüm öldüm öldüm.
Killing spree for the blue team!
Ölmedim lan. Kolsuz seni. Bomboş bir şeyler verdi. Bu arada ben oradaki kıyafeti alamadım sanırım abi. Bakayım. Kaskını almışım. Aynen, kıyafeti alamamışız. Neyse. Güzel bir açılımdı bence. Aa, bunun da kıyafeti. Dur şunu giyeyim bir bakayım nasıl duruyor. Alınma tarihi. Giyelim. Bu değil ya, dur. Bu. Bu kadar mı? Ayakkabı. <laughs> Ayakkabı. Bunu mu giysem? Aynen, bu iyi oldu. Bundan buna bu gider. Kıyafet uyumlu oldu. Bunu çıkarıyoruz. Bunu çıkarıyoruz. Yo, bu güzel durur aslında. Dur bakayım. Aynen, bu güzel durdu. Şuradan bir de bunu taksak. Yo, bu kötü durdu. Bu da kötü. Ay, çok kötü. Tamam, bu iyi. Çanta peki? Eyvah eyvah. Benim oyunum nasıl kasıyor chat, görüyor musunuz? Çanta bu mu olsa? Bu olsun. Tamam. Şurada M24'ü hepsinde takmak istiyorum. Bir dakika. Aynen, tak eline. Bir şey değil mi? Ben buradaki Kar 98'i satacağım sanırım. Yani <laughs> satacağım derken bunu takacağım. Tamam, bu daha güzel durdu bence lobi. Tamam, okey. YouTube'daki arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.